Uzun bir aradan sonra herkese yeniden merhaba diyorum. Ee, bayağı bir zamandır video çekmiyorum. Aksattım. Ee, ama devam edeceğim. O arada biraz daha ilerledim. İşte bu altın üçün başlarındaydım. Ee, neredeyse sonuna kadar ilerledim. üç bin beş yüze yaklaştım. Ee, ama bugün şey için oynamayacağım. Yani ilerleme için oynamayacağım. E, Pass Royale'de biriken ödüller var. Burada bayağı fazla bir ödül var. Bunları toplu bir açılış yapayım. Onun videosunu çekeyim istedim. Ee, ama dediğim gibi kaldığım yerden de devam edeceğim. Özellikle elmasın üzerine çıktığım an çok daha fazla e, video üzerine odaklanacağımı düşünüyorum. Evet, şimdi e, başlayalım. Şuradan mı başlasak? Burada da ödüller var. Bunlardan başlayalım hadi. Neler çıkacak? Top arabası geldi. Altın. Yani şeyler de bu sandık açılışları, kutu açılışları da artık herhalde ilgi çekmiyor da olabilir, bilmiyorum ama benim bu oyunu çok oynadığım zamanlarda eskiden çok popülerdi. Ben de açıp izliyordum. Çünkü o zaman efsaneviler çok değerliydi. Kahramanlar yoktu bile. Zaten sandık üzerineydi tamamen, bunlar yoktu. Altın da zaten çok az geliyordu. Şimdi sürekli altın geliyor. Yani şunlardan bile kaç kere kırk bin altın aldığım oldu. bir milyon beş yüz bin de altınımız oldu yani ciddi yüksek bir miktara ulaştı. Ayrıca şunlar değişmiş. Ee, hala burada bu kutu şeklinde gözüküyor soru işaretli olan ama bir yıldırım, bir altın, iki tane de gümüş sandık şeklinde ödül veriyor. Ee, ve ben bu durumdan hiç memnun değilim. Sanırım e, topluluk da memnun değil. Yani kimse memnun değil galiba. E, kutulardan iyi çıkıyordu bence. Bunlardan o kadar iyi çıkmıyor gibi geliyor. Oyun modunu değiştirince bir şey değişiyor mu? Değişmiyor. Aynı her şey. Şimdi Pass Royale'deki ödüllere başlayalım. Bu arada bir kısmını almıştım ben. Ee, sonradan biriktirmeye başladım. Şöyle bir on iki tanesini almışım. Geri kalanların hepsini açalım. Taş beş tane. üç yıldızlı bir kutu. dört yüz yirmi Tesla. dört bin altın. bir buçuk milyondan bakalım altınımız nereye çıkacak bir Pass Royale'de. yedi bin dört yüz daha altın, silahşör, iskelet, elektrojder ve goblin kafesi geldi. Biraz daha taş.
Taşları da oyunu oynamaya başladığımdan beri biriktiriyorum. <clears throat> İşte bir zamanlar bu efsanevi sandık yeni çıktığı zaman beş yüz taşa onu almıştım. Biriktirdiğim. Bu da güzel bir çerçeveymiş bu arada. Beğendim. Fırınla ilgili. beş yüz taşla efsanevi sandık almıştım. Ee, ne çıktı? Kıvılcım falan çıkmıştı herhalde içinden. O zaman mantıklı bir takastı. Ama şu an taşla alınabilecek hiçbir şeyin mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Taş zaten çok az gelen bir şey artık. Eskiden de öyleydi belki ama sandıklardan falan da çok az çıkıyor. Fırın, ateş ruhu, dondurma. beş taş daha. Evet, iki yıldızdan yine altın çıktı. Biraz daha altın, biraz daha altın. Yine altın geldi. Aslında Pass Royale de güzelmiş ama aynısının hemen hemen iki katı bir şey olacak yani elimize geçen. Az önce de mi altın geldi? Altın kutusuydu çünkü. Yine <laughs> altın geldi. altı yüz otuz. on taş. Yine altın çıkıyormuş. Evet, yine altın çıktı. Miktar da neye göre belirleniyorsa altı yüz otuz altı. İlginç. Biraz daha altınımız oldu. Evet, üç silahşör. Sanki dev sandıktan üç silahşör çıkmak zorundaymış gibi geliyor. Envanter dolu. Abi bunu kullanırız ya. Atladım onu şimdilik. Yine altın çıktı bu arada. üç bin üç yüz otuz üç altın. iki yıldızdan başlayan bir sandık. iki yıldızda kaldı. Oo. Güzel, altı tane topçu geldi. Kule birlikleri gelsin. Onlar bende yok. Azlar yani. Altın çıkmaya devam ediyor. Taş çıktı. üç yıldızlı bir kutu açılışı. Aa, ifade çıktı. Bu ifade de çok kullanılıyor. Bunu çıkardığımız iyi oldu. İfadelerin çıktığında geçen hafta falan öğrendim. Yani ilk defa o zaman çıktı. Şaşırdım. Dev iskelet, Dart Goblin'i severiz. Bundan bir tane daha varmış. Onları kullanacağım ama bir tanesini yine kullanamayacağım herhalde. Çünkü zaten on iki saat kalmış. Peş peşe aktive oluyorsa yaparız. Yoksa altına çevireceğiz zaten. Hareketli flamalar da güzel. Şu an ben de kullanıyorum. En son gelen efsanevi kartın hareketli duvar kağıdı var.
Gayet güzel duruyor. Yine altın. Altın kovalamaya devam ediyoruz. Domuz binicisi, iksir toplayıcı, kraliyet paketi. İyidir, severim. Aa, bundan üç oldu bu. Evet, biraz hızlandım artık. Çünkü çok sıradanlaştı ve ekstra hiçbir şey olmadı yani şu ana kadar. Bir ifade daha. Güzel. Ama ifadeler şu an yani normal karakter çıkmasından daha çok sevindiriyor. Abi bu kadar altın, ne yapacağım ben bu kadar altını ya? Oo, bundan yine varmış. Bunları demek ki çıktıkça kullanmak lazımdı ya. Zaten fullmüş. Şimdi evrimle de ilgili ha ekstra aldı. Tamam, iyi. Direkt altına çevirmez herhalde, değil mi? Bir tane daha var sonunda çünkü. Öyle yapmaz diye düşünüyorum. En azından altına çevireyim diye sorar herhalde. altı tane ruh çıktı. O kartı da kullanan kalmadı herhalde ya. Domuz binicisi, uçan makine hep çıkıp duruyor. Dev sandıktan hemen hemen hep aynı şeyler çıkıyor. Bir tane daha güçlendirici var burada. Güçlü, kaç altın veriyordu? Bakayım, beş yüz altın. Değmezmiş ya beş yüz altına da. üç yıldızlı, hadi biraz daha art ya. <laughs> on bin altın. Altın, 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 altın. Evet, üç yıldız. Tesla yüz altmış tane. on beş taş. altı tane üç silahşör. Ya bunların da mı şeylerin değerlerini düşürdüler ya? Sanki eskiden daha iyiydi. Bir tane bile efsanevi daha çıkaramadık ayrıyeten. Bitti yani. Yine bir tane daha geldi güçlendirme. Çok veriyormuş ondan da ya. Gereğinden fazla bence. Evet, sekiz tane joker evrim parçası oldu. Şimdi şanslı döngüden yirmi yedi tane daha açacağım. Peş peşe açılıyor mudur ya bunlar? Evet, açılıyormuş. Hadi çat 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 açalım bunları. Çok az. Oo. Abi yerim vardır inşallah. Bu arada beş yıldız, altı yıldıza mı çıktı az önce? Sanki bir, iki, üç, ha dört yıldızı biliyormuşum ben. beş çıkmış. Ben en fazla dördü görmüştüm. beş oluyormuş demek ki. Kitap falan çıkıyormuş öyle.
Evet. Okçular. Oo, sonunda bir efsanevi. Büyülü öğeler. Aa, şey çıkmış. Efsanevi Joker'i çıkmış, onu oduncuya çevirdi. Güzel bir şey daha geliyor. Kraliyet domuzları. İyi, seviyesi yükseliyor. Fıçı. Bu da güzel. Abi ekstra ödüller normal ödüllerden iyi çıktı ya. Evet. Altın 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 altın. Altı tane kulübe. Döndür. İskelet. Çok hızlı açacağım. Çok hızlı açınca çok saçma gözüküyormuş. Belli bir tempoyla basmak lazım. yirmi yedi <laughs> tane de bitmek bilmiyormuş. Hadi abi. Güzel bir şey ver ya. Bir tane kahraman ver diyecektim. Evet, bu arada buradan altı tane de geliştirme büyümüz mü var? Ondan olması gerekiyor. Oo, bir sürü şey verdi. Güzelmiş. Şu kartlara bir bakayım. Neredeydi bu? Ya iki, iki olmuş bu da. Şundan sekiz tane varmış zaten. Ha, kartlardan birini üç saatliğine yükseltiyormuş. Ha. Ben bunu şimdi şey yaparım. Oynadığım kartları bu şey modunda, e, nedir bu? Royal taktikler modunda oynadığım kartları. Bunlar da geldi. Orada oynadığım kartları yükseltirim. Özellikle Altın Şövalye'yi, Kraliçeyi falan yükseltirim. üç saat içinde harcarım. Sonra zaten bitiyor. Yarına bunların hiçbiri yok. altı tane kartı yükseltirim. Elimde de hepsi durmuş olur. Evet, bu videoda bu kadardı. Aslında beklentimin çok altında oldu. Üzdü yani bu kadar bekletmek bu ödülleri. Hiçbir şey çıkmayacaksa ne anlam varmış diye sorguluyorum şu anda. Bu neymiş bu arada? Bak, burada bunları parayla satıyorlar. yedişer yedişer yüz on, sekiz yüz yirmi beş sayılar neye göre ama? Fulluyor mu bunları bu kadar yapınca? Yo. Fiyatlar inanılmaz ya. Evet, neyse. G'ye vurmaya <laughs> gerek yok. Herkese iyi seyirler diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Devam ediyoruz.